Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz, Çopur hocanız ve bugün LGS 2025 serimizde 16. bölümdeyiz ve yavaş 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 üslü sayıların sonuna doğru giriyoruz arkadaşlar. Üslü sayılarla ilgili bu ders videomuzun dışında bir videomuz daha kaldı. Onu da işleyip üslü sayıları bitirip kareköke doğru yol almış olacağız. Yavaş yavaş konularımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu da bizler için çok önemli ve değerli. Erkenden konularımızı bitirip LGS 2025'i tamamlamış olacağız. Hedefimiz bu. İnşallah erkenden bitirip olayımızı tamamlamış olacağız. Bugün ne anlatacağız? Önce biraz bundan bahsedelim de sonra konularımıza, sorularımıza geçeriz. İlk olarak sizler için hazırlamış olduğum fasikül notlarımızın içerisinden sayfa 13'ü açıyorsun. Tek sayfalık bir konu anlatımımız var. Bugün ondalık sayılarda çözümlemeyi anlatacağım. Geçmiş yıllarda bildiğim bir konu. Böyle çok yeni öğrendiğim, böyle aa bugün ilk defa gördüm <laughs> diyebileceğim bir konu değil. Hakim olduğum bir şey ama yine de tüm detaylarını seninle paylaşmamız gerekiyor diyelim. Hiç zaman kaybetmeden ne diyoruz? Gelsin sorular. Şimdi ondalık gösterimleri, ondalık ifadeleri onun kuvvetini kullanarak çözümleme. Nasıl çözümlüyoruz? Ondalık kesirleri rakamlarının basamak değerlerini kullanarak onun kuvvetlerine göre çözümleyebiliriz diyoruz arkadaşlar. Olayımız şu. Ya basamakları biliyorsun işte birler, onlar, yüzler, binler, on binler neyse. Eğer ondalık kısma bakmak istersen onda birler, yüzde birler, binde birler, böyle bir sürü basamak yoğunluğumuz var ya arkadaşlar. Bunları çözümleme işlemini öğreneceğiz şu an. Mesela 23,79 bak 23,79 ifadesine baktığımız zaman 2'nin bulunduğu, 3'ün bulunduğu basamakların, 9'un ve 7'nin bulunduğu basamakların isimleri de önemli bizim için. 3'ün bulunduğu basamağın ismi ne arkadaşım? Birler basamağı. 2'nin bulunduğu basamağın ismi ne arkadaşım? Onlar basamağı. Ve 7'nin bulunduğu basamağın ismi ne arkadaşım? Onda birler basamağı ve 9'un bulunduğu basamağın ismi ne arkadaşım? Yüzde birler basamağı. Şimdi bu basamak isimleri niye önemli biliyor musun? Birler basamağının basamak değeri 1. Onlar basamağının basamak değeri 10 arkadaşım. Onda birler basamağının basamak değeri. Bak onda birler 1 bölü 10 diye yazıyoruz. Hocam bunu üslü biçimde nasıl yazarız dersen arkadaşım 10 üzeri eksi 1 biçiminde yazabilirsin. Pay ve paydayı ters çevirerek. Yüzde birler dediğimizse yüzde birler 1 bölü 100. 1 bölü 100 1 bölü 10'un karesi, pay ve paydayı ters çevir 10 üzeri eksi 2 biçiminde yazabilirsin. Bu ifadelerimizi basamaklarda yer alan sayı değerimiz ile çarparak elde ettiğimiz biçime biz çözümleme diyoruz. Şimdi 2'nin bulunduğu basamağın ismi ne arkadaşım? Onlar. Onlar basamağını onun kuvveti biçiminde nasıl göstereceksin? 10 üzeri 1. O yüzden 2 çarpı 10 üzeri 1 diyorsun. 3 çarpı 1 ya, yani 3 çarpı 1 ama biz 1 yerine yazacağız arkadaşlar. 10 üzeri 0 yazacağız. Niye? Hepsini 10'un kuvveti biçiminde yazmamız lazım. Hocam 7 çarpı 10 Da 1, yani onda birler basamağı olduğu için 1 bölü 10. Bunu da 10 üzeri eksi 1 biçimde yazacağız. 9 çarpı 1 bölü 100, 1 bölü 100'ü de yüzde birler basamağı 10 üzeri eksi biçiminde yazacağız ve 2 çarpı 10 üzeri 1, 3 çarpı 10 üzeri 0 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 9 üzeri 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 biçiminde yazılmış haline de çözümleme diyeceğiz. Hocam yani tamam, bunlar aslında bizim geçen senelerde işte birler onlar, işte onda birler, yüzde birler basamağı biçiminde verilen ifadeleri çözümlediğimiz bir olay. Tek farkı 10 biçimindeki ifadeleri 10 kuvveti biçiminde yazma mı? Evet arkadaşım, sadece ondalık gösterimleri 10'un kuvvetini kullanarak çözümleyeceğiz. Tek farkımız bu geçen seneden. Geçen sene normalde sadece 2 çarpı 10 artı 3 çarpı 1 artı 7 çarpı 1 bölü 10 artı 9 çarpı 1 bölü 100 biçiminde yazıyordun. Buradaki 10'u, 1'i, 1 bölü 10'u ve 1 bölü 100'ü 10'un kuvveti biçiminde yazıp düzenlenmiş halidir. Bu sene öğreneceğimiz bu sadece. Hocam daha pratiği var mı? Var arkadaşım. Çok daha pratiği var. Gösteriyorum. 23,79'u yazdın ya. 23,79'u yazdığın zaman birler basamağını bul. Birler basamağı ne arkadaşım? 3. Birler basamağının üzerine 0 koy. Birler basamağının üzerine 0 koy. Tam kısımlar pozitif, ondalık kısımlar negatif olacak. Bak tekrar söylüyorum. Tam kısımlar pozitif, ondalık kısımlar negatif. 2'nin yanına 1 yaz, ondalık kısma geldik. Eksi 1, eksi 2 yaz. Bunlar ne biliyor musun? Onun kuvvetlerinin ne olduğunun göstergesi. Bu kadar. Sonra 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri 0 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bak bunlar kuvveti, onun kuvveti artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 biçiminde yazabilirsin. Geçelim aşağıdaki örneklerimize. Bakalım aşağıdaki örneklerimiz bize ne diyor, ne veriyor, ne soruyor. Şimdi birinci örneklerimiz üzerinden başlayalım. Diyor ki sorumuzda bize aşağıda verilen ondalık gösterimleri 10 sayısının kuvvetini kullanarak çözümleyiniz. Yöntemimi kullan. Birler basamağının üzerine 0 yaz arkadaşım. Tam kısımlar pozitif, ondalık kısımlar negatif biliyorsun. Burası eksi 1, burası 1. Bu üstüne yazdığın sayılar 10'un kuvvetleri. Yazıyorum. 3 çarpı 10 üzeri 1 üzerinde 1 yazdığı için artı 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu ya bu kadar. Olayı bu şekilde daha basit bir halde çözebilirsin arkadaşım. Gene geliyorum diğer örneğimize. Birler basamağına 0'ı yapıştır. Tam kısımlar pozitif, ondalık kısımlar negatif. O zaman eksi 1, eksi 2, eksi 3'ü yazıyorum. 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 biçiminde verilmiş ifademizi çözümleyebiliriz. Sadece arkadaşım 25,104 ifadesinde Yani 25 tam işte binde 104 ifadesinde. Ekstra olarak göstermek istediğim bir şey var. O da şu. Dikkat edersen burada sıfır sayısı var. Şimdi sıfır sayısı olduğu zaman ne oluyor? Sıfırla neyi çarparsan çarp, sonucum sıfır olduğu için sayımızın içerisinde sıfır varsa çözümlenmiş halinde o basamağın değerini yazmana gerek yok. Bak tekrar söylüyorum. Şimdi normalde işte 5'in bulunduğu yer birler basamağı. 0'ı koyduk. Buraya 1 yazdık. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Normalde işte 2 çarpı 10 üzeri 1 yazacaksın. Artı 5 çarpı 10 üzeri 0 yazacaksın. Artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazacaksın. Artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazma. 0 ile 10 üzeri eksi 2'yi çarptığın zaman zaten değerim 0 olacağı için sayı değerimizde 0 varsa çözümlemede o basamak değerini yazmıyorsun. Artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu kadar. Sadece buna dikkat et. Bu bizim için önemli. Bunu kaçırma. Bu tarz kalıplar içerisinde eğer burada 10 üzeri eksi 2 yoksa bil ki oradaki sayı değerim 0 arkadaşım. Devam ediyorum. Birler basamağının üstüne 0'ı yapıştır. Tam kısımlarımız pozitif, negatif olanlar ise ondalık kısımlarımız. 1'i yazdık buraya, 2'yi yazdık buraya. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Buradaki değerlerimiz 10'un kuvvetleri. Hemen yazıyorum. 1 çarpı 10 üzeri 2 artı 6 çarpı 10 üzeri 1 artı 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 ifademizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Birler basamağına 0'ı yapıştır. Buraya 1, burası eksi 1, burası eksi 2. 1 çarpı 10 üzeri 1 artı 6 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 biçiminde ifadelerimizi yazabiliriz. Size gösterdiğim bu yöntem çözümlemede işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Birler basamağına 0'ı yapıştırıyorsun. Tam kısımlar pozitif, ondalık kısımlar negatif sayılarla devam ediyor. Burası eksi 1, burası eksi 2. Bu üstüne yazdığım küçük sayılarımız 10 sayısının kuvvetleri. 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Devam ediyorum. Birler basamağına 0 yapıştır. 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Arkadaşım bak 1 çarpı 10 üzeri 2. 0'ı yazmana gerek yok. 0 çarpı 10 üzeri 1 0'dı zaten. Devam ediyorum. Artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. 0'ı yazmamıza gerek yok. 0'la neyi çarparsak çarpalım. Çünkü değerimiz 0. 7 çarpı 10 üzeri eksi 3. Birler basamağına 0'ı koy. Buraya 1 yazdık. Eksi 1'i ve eksi 2'yi yazdık. 6 çarpı 10 üzeri 1 artı 7 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyerek birinci sorumuzdaki bütün değerleri çözümleme halini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu arada çözümleme ile ilgili de şunu belirteyim. Milli Eğitim'in en sevdiği konu ve kazanımlardan biridir arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bir soru gelir. Nasıl gelir? İkinci sorudaki gibi gelir. Sana ikinci sorudaki gibi arkadaşlar verir. Der ki işte bunların ondalık halini bana bul arkadaşlar. Ondalık halini bul, işte buna göre sıralama yap, ne bileyim bir sınır koyar. Üstündekiler kaç tane, altındakiler kaç tane, sever MEB bunu. MEB'in en sevdiği konu ve kazanım başlıklarından biridir. 1. 10'un karesine arkadaşım 100. 6 ile 100'ü çarptığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? 600. 10 üzeri 1 10 zaten. 3 ile 10'u çarptığımız zaman buradaki değerimiz 30. 10 üzeri 0 ne? 1. 4 çarpı 1 dediğimiz zaman buradaki değerimiz kaç? 4. Diyor ki sana bunları topla arkadaşım diyor. 634. Tam kısmımız 634. Virgül attık. Eksi 1 dediğimiz ilk basamak. İlk basamağımız 7. Eksi 2 dediğimiz ikinci basamağımız. İkinci basamağımız da 8. 10'da birlere 7'yi koyuyorsun. Yüzde birlere 8'i koyuyorsun. 634,78 bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşım. 10 üzeri 1 ne? 10 zaten arkadaşım. 4 çarpı 10 dediğimiz zaman burası 40. Başka tam kısımda bir ifade yok. Yazıyorum. 40'ı yazdık. 10 üzeri eksi 1, 10'da birler basamağı. Virgülden sonraki ondalık kısımdaki ilk basamağımız 9. 9'u yazdık. 10 üzeri eksi 2 yüzde birler basamağı verilmiş mi? Verilmemiş. Verilmediyse değerimiz 0'dır. 10 üzeri eksi 3 binde birler basamağımız 7. 7'yi yazdık. 40,907 bu ifademizin ondalık biçimidir. Devam ediyorum. 10 üzeri 2 ne arkadaşım? 100. 5 çarpı 100 dediğimiz zaman buradaki değerimiz 500. 10 üzeri 0 ne arkadaşım? 1. 9 çarpı 1 dediğimiz zaman buradaki değerimiz 9. Topla bunları 509. Tam kısmımız 509. Ondalık kısma geliyorum. 10 üzeri eksi 1 yani onda birler basamağı. Onda birler basamağı verilmiş mi? Verilmediği için sıfırı yapıştırıyorsun. 10 üzeri eksi 2 yüzde birler basamağımız 5. 5'i yazıyorsun. 10 üzeri eksi 3 binde birler basamağımız 6. 6'yı yazıyorsun. 509,056 bu ifademizin ondalık biçimidir. 10 üzeri 3 ifadesi hemen yazıyorsun. 1, 2, 3. 1000. 6 çarpı 1000 dediğimiz zaman değerimiz kaç arkadaşım? 6000. Başka tam kısımla ilgili bir değer verilmediği için tam kısmımız 6000. Virgül attık. 10 üzeri eksi 1. 10'da birler basamağımız 2.
Virgülden sonraki kısım ondalık kısımdaki ilk basamağımız 2. Yüzde birler basamağımızdaki değerimiz, katsayımız kaç? 3. Hemen 3'ü de yerleştiriyoruz. 6000,23 ile çözümlenmiş hale verilen ifadenin ondalık halini bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlarım. Ve ne diyoruz? Kalemimizi bırakabiliriz diyoruz ve bugünkü dersimizde 16. bölümümüzde arkadaşlar ondalık sayılarla çözümleme kısmını sizlerle beraber tamamlamış olduk. Biliyorsunuz pratik yöntemler göstermeyi seviyorum. Bugün de pratik bir yöntem gösterdim. Kolay bir yöntem gösterdim. Birler basamağına sıfırı yapıştır. Tam kısımlar pozitif, ondalık kısımlar negatif. 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3 sayıları yerleştir ve bu ifadelerimizi rahat, kolay bir şekilde çözümle diyebiliriz. Çözümlenmiş hali verilen sayıların da ondalık biçimini bulmayı sizlerle beraber bütün örneklerimizi tamamlamış olduk. Klasik bitişimize geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın.